Peygamberimizin hayatı, insanlığa ışık tutan bir davetin, inanç, sabır ve ahlak temelleri üzerinde yükselen bir mücadelenin tarihidir. 571 yılında Mekke'de doğan Peygamber Efendimiz, doğumundan itibaren doğruluğu ve güvenilirliğiyle tanınmış, El-Emin sıfatını kazanmıştır. Çocukluk yıllarında yetim kalan Hz. Muhammed, gençliğinde ticaretle uğraşarak dürüstlüğüyle çevresinin güvenini kazanmış, 25 yaşında Hz. Hatice ile evlenmiştir. 40 yaşına geldiğinde, Hira mağarasında inzivaya çekildiği bir Ramazan gecesinde Cebrail aracılığıyla ilk vahyi almış ve böylece peygamberlik görevi başlamıştır. Alak suresinin ilk ayetleriyle başlayan bu süreç, insanlığı cehaletten kurtuluşa çağıran bir davetin başlangıcı olmuştur. İlk 3 yıl boyunca yakın çevresine gizli olarak tebliğde bulunan Hz. Muhammed, ardından Kabe'de açık davete başlamış ve insanları Allah'ın birliğine, adalete ve merhamete çağırmıştır. İlk Müslümanlar arasında Hz. Hatice, Hz. Ebu Bekir, Hz. Ali, Hz. Osman, Hz. Zübeyir ve Hz. Abdurrahman B. AVF gibi isimler yer almış, farklı sosyal sınıflardan insanlar İslam'ın hakikatine iman etmiştir. Ancak bu davet, Mekke'nin müşrik ileri gelenleri tarafından ekonomik çıkar, siyasi güç ve geleneksel üstünlük anlayışı nedeniyle tehdit olarak görülmüştür. Atalarının inançlarına körü körüne bağlı müşrikler, Hz. Muhammed'in mesajını reddetmiş, Müslümanlara ağır işkenceler uygulamıştır. Buna rağmen Müslümanlar inançlarından vazgeçmemiş, bir kısmı Habeşistan'a hicret ederek dinlerini özgürce yaşamıştır. Boykot yılları, Hz. Hamza ve Hz. Ömer'in Müslüman olması, davetin güçlenmesini sağlamıştır. 622 yılında gerçekleşen hicret, İslam tarihinin dönüm noktasıdır. Hz. Muhammed, Hz. Ebu Bekir ile birlikte Mekke'den Medine'ye hicret ederek yeni bir toplumsal düzenin temelini atmıştır. Medine'de Mescid-i Nebevi inşa edilmiş, kardeşlik ve adalet esasına dayalı bir toplum kurulmuştur. Bedir, Uhud ve Hendek gibi savaşlarda Müslümanlar inançlarını savunmuş, sonunda 630 yılında Mekke fethedilmiş ve Kabe putlardan temizlenmiştir.